Üzülerek söylemek isterim ki bugün seçilmiş bir milletvekili, on dört belediye başkanı, sanatçılar, gençler, sendikacılar cezaevinde. otuz milyon yurttaşımızın iradesi kelepçede, cezaevinde. Demokrasimiz, muhalefet yok edilmek isteniyor. Bakın, vesayet, darbe, bununla mücadele edeceğim diyen bir iktidar maalesef ki seksen darbesini aratır oldu. bin dokuz yüz seksende darbe yapıldığında bütün belediye başkanları görevden alındı. Albaylar, yarbaylar atandı. Ama Evren döneminde bile bir tane belediye başkanı tutuklanmadı arkadaşlar. Döneminizde bunlar yapıldı. Üzülerek söylüyorum. Bakın, adalet saraylarıyla Cumhurbaşkanı sarayları aynı işleve sahip bugün. Üzülerek söylüyorum. Cumhuriyet Başsavcılarıyla sarayın iletişim başkanları aynı işleve sahip bugün. Bugün bu ülkede valilerle A K P il başkanları aynı koltuğu paylaşıyor. Devlete, devletleşen bir parti, partileşen bir devlet görüyoruz. Şimdi on dört belediye başkanımız cezaevinde. on dokuz Mart'ta başlayan darbe, Cumhurbaşkanı adayımızın tutuklanmasından sonra en son Adana Belediye Başkanımız, Antalya Belediye Başkanımız tutuklandı. Sayın Cumhurbaşkanı defalarca ben yirmi üç yıldır seçildim, halkın iradesiyle buradayım diyordu. Oysa Muhittin Böcek otuz iki yıldır bu halkın oyuyla Antalya'da belediye başkanı. Zeydan Karalar on iki yıldır bu halkın iradesiyle belediye başkanı. Değerli arkadaşlar, olmuyor, olmuyor. Bakın, savcılar Adıyaman'da belediye başkanımızı gözaltına alıyor. yirmi dört bin liralık yemek parasının hesabını soruyor. Güzel. Ama daha geçen hafta burada sizle aynı sıraları paylaşan milletvekiliniz eski Vahit Kiler, Halk Bankası'nı iki nokta dört milyar T L zarar uğrattı. Bunun hesabını sormuyor mu? Değerli arkadaşlar, bakın yirmi dört bin lira yemek parasını soran zihniyet, Ankara'da yirmi beş yıl belediye başkanlığı yapan, yirmi beş milyar dolar yolsuzluk yapan bir belediye başkanını Melih Gökçek'e sorgulamıyor arkadaşlar. Arkadaşlar, böyle adalet olur mu? Bakın, Muhalefeti yok etmek istiyorsunuz. Muhalefetsiz bir Türkiye istiyorsunuz. Ama seçimle geldiniz. Bunun örnekleri var. Buradan seksen altı milyona sesleniyoruz. Dibimizdeki Orta Doğu'da seçimle gelen iktidarlar ne yaptı? Televizyon kanallarını kapattı. Ne yaptı? Muhalifleri tutuklattı. Ne yaptı? Siyasileri tutuklattı. Muhalefeti yok etti. Şimdi o ülkedeki insanlar bir dilim ekmeğe muhtaç. Afrika'da bunu gördük. Üçüncü dünya ülkelerinde bunu gördük. Türkiye'yi de böyle yapmak istiyorlar. Yarın hepimiz için geç olabilir. Tüm yurttaşlarımıza sesleniyoruz. İradenize sahip çıkın. Demokrasiye sahip çıkın. Yoksa Türkiye Orta Doğu'daki ülkeler gibi seçimle gelmiş birisi kırk yıl gitmez, sandığa kilidi vurur, yargıyı bir maşa gibi kullanır. Aynen bugün olduğu gibi. Birazdan neyi tartışacağız? Emekliye günde alabileceği beş ekmek kadar zammı konuşacağız, zammı. Ama bir saray yaşantısı var. Bir grup oligarkın milyarlarca dolarlık yolsuzluğu var. Bunlarla ilgilenmeyen ama bizim belediye başkanlarımızı taciz eden de bir yargı var. Yazıklar olsun. Yazıklar olsun. Bakın, iktidar dünyanın her yerinde var. Ama demokrasi olabilmesi için muhalefet olması lazım. Bugün bu ülkede son seçimlerde birinci parti olduğumuz için bizleri cezalandırıyorsunuz. Suçsuz günahsız belediye başkanlarımızı yargılıyorsunuz.
Sayın Başarır, lütfen tamamlayın.
O sebeple biz belediye başkanlarımızın arkasındayız. Adana'da Zeydan Karalar, Adana gibi başkanı maalesef ki Hitler gibi bir yönetim tutukladı. Olmaz arkadaşlar. Olmaz. Muhittin Böceği bir evden dolayı sorguladınız, bir evden. yirmi beş yıl Ankara'yı yöneten Melih Gökçek, Ankara Büyükşehir Belediye Başkanlığı'nın lojmanını gasp ederken, mahkeme kararıyla zorla alırken bir soruşturma açılmadı arkadaşlar. O yüzden, o yüzden biz her şartta direneceğiz. Sokakta olmaya devam edeceğiz. Adalet Bakanı da bugün nöbetçiymiş. Herhalde adalet nöbeti tutmuyor, burada yok. Adalet nöbetini Cumhuriyet Halk Partisi grubu tutuyor. Tutmaya devam edecek. O yüzden
Sayın Mahir, teşekkür ediyorum. Sayın Başarır, teşekkür ediyorum.
Evet, değerli milletvekilleri, gündem dışı üçüncü söz on bir Temmuz Srebrenica soykırımının otuzuncu yılı ve anma günü münasebetiyle söz isteyen Bursa Milletvekili Refik Özen'e aittir. Sayın Özen buyurun. Değerli milletvekilleri, meram anlaşılmıştır. Kamuoyu da sizi dinledi, hakemliğini yapacaktır. Sayın, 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 Sayın Özen buyurun.
Anayasanın rafa kaldırıldığı, hukukun artık ikili bir hukuk halinde siyasi görüşlere göre değerlendirildiği, yargı aparatlarıyla, saraydan gelen talimatlarla yerel yönetimde otuz bir Mart'ta birinci parti olan Cumhuriyet Halk Partisi'nin belediye başkanlarına yargı tacizleriyle yargı operasyonlarının yapıldığı bir dönemde hukuku konuşuyoruz. Çok zor. Allah rahmet eylesin. Süleyman Demirel'in bir sözü vardı. Camiye siyaset girerse ibadet biter. Mahkemeye siyaset girerse adalet biter demişti. Evet arkadaşlar, AK Parti'nin yirmi üç yıllık iktidarında artık mahkemeye siyasi siyaset açıkça girdi. Yargının siyasallaştığı ve açıkça sarayın talimatlarına göre yargıçların karar verdiği, anayasada vicdanına, hukuka ve anayasaya göre karar verecek yargıçların olmadığı ve hukukun bir kenara itildiği, hukuk devletinin arandığı bir dönemde biz bunları tartışıyoruz. Açık ve net. Şimdi bakıyorum ben AK Partili milletvekili arkadaşlara. Şu anda iktidar sizsiniz. İktidar olarak size sormak istiyorum. Bu yargı mercilerinde, bu mahkemelerde yargılanmak ister misiniz? İstemediğinizi biliyorum. Çünkü bu yargı mercileri, bu mahkemeler açıkça yargının ve yasamanın yürütmeye bağlı olduğu, saraya bağlı olduğu bir hukuk düzeninde, Cumhurbaşkanı hükümet sistemi denen iki bin on sekizde getirilen bir hukuk sisteminde hukukun olmadığı bir sistemde var. Bu çerçevede yapılması gereken şu: demokrasi ve özgürlükler, hukuk devleti, bunlar açıkça kazanım olarak ortaya konmazsa hiçbirimizin güvencesi yok. Hiçbir hukuki güvencemiz yok. Milletvekili olsak dahi, yani belediye başkanı olsak dahi hiçbir hukuk güvencemiz yok. Yani düşünebiliyor musunuz? Bu Türk milleti tek kişinin vereceği, sarayın vereceği talimatlarla yürütülebilecek bir organizma, bir devlet yapısı içerisinde olabilir mi? Tarihten gelen bir yapısına ters bir olay. Ne yapıyorsunuz? Bakıyorsunuz millet iradesiyle gelen belediye başkanlarını Kayyum atamasına giriyorsunuz. Daha önce H D P üzerinde millet iradesiyle gelen belediye başkanları konusunda Van'da, Siirt'te, Batman'da, Mardin'de birçok yerde kayyum atamasında bulundunuz. Daha sonra otuz bir Mart'ta milletin iradesiyle yüzde otuz sekizde birinci parti olan ve bütün anketlerde birinci parti olarak açıkça ortaya çıkan Cumhuriyet Halk Partisi'nin iktidarına engel olmak amacıyla Cumhuriyet Halk Partisi'nin kurumsal kimliğine ve belediye başkanlarına haksız bir şekilde yargı aparatlarıyla saldırıyorsunuz. Ama, ama unutmayın, bunun hesabı mutlaka sorulacak. Ve açıkça şunu söylemek istiyorum. Anayasa yüz otuz yedi, Türk Ceza Kanunu yirmi dört.
Sayın Bülbül, lütfen tamamlayın.
Sus kanunsuz emirleri yerine getiren hangi makamda olursa olsun, hangi yetkide olursa olsun bunun hesabı Cumhuriyet Halk Partisi iktidarında sorulacak. Buradan bürokratlara sesleniyorum. Yargı mercilerine sesleniyorum. Bugünün yarını var. Yarın bunun hesabını vermemek için hukukun içinde kalın, hukukçu olun. Bu çerçevede hepinize saygıyla selamlıyorum. Sağ olun, var olun.
Sayın Bülbül, teşekkür ediyorum.